Merhabalar, bu kadar çok hani kitap almayacaktım ama hiçbirini eleyemedim açıkçası. Elemek istemedim sepetten ve dedim ki tamam, ben bu kadar kitabı alacağım ama şöyle bir şey yapmaya karar verdim. Çünkü kitaplığımda daha okumadığım birçok kitap var ve durmadan kitap almaya devam edemem. Yani böyle yapmamalıyım. Önce onları okumalıyım, daha sonra okumadığım kitapları almalıyım diye düşünüyorum. Öyle de olmalı. Yoksa harçlıksız <laughs> kalacağım yani. Başka bir açıklaması yok bu durumun. Gerçekten hani bas bas harçlığı D&R'a dediğim bu ayda aldığım kitapları size birazdan <laughs> anlatacağım. Aldığım ilk kitap İngilizce dilinde. İsmi The Girls. Biraz böyle polisiye türünde olan bir kitap. Nedense söyleyemedim. <clears throat> Bu kitapta işlenen kasaba çok güvenli olan bir yer. Ve herkes birbirini yıllardır tanıyor. Herkes birbirine güveniyor. Ama daha sonra kasabadaki kızlar kaybolmaya başlıyor birkaç tanesi. Ve 13 yaşındaki bir kız kuytu bir yerde bulunuyor, bilinci kapalı bir şekilde. Ve daha sonra herkes birbirini sorgulamaya başlıyor. Çünkü bu çocukların başına ne geliyor, yani olan şey ne ve bundan kim sorumlu? Kimse birbirine bu konuda güvenmemeye başlıyor. Konusu çok değişik geldi bana. Bir diğer kitap yine bana gerçekten <laughs> fazlasıyla tavsiye edilen kitaplardan olan 1, 2, 3 Sen kitabı. Büşra Küçük'ün ben daha önce Kötü Çocuk kitaplarında yorumlamıştım. Ve orada da demiştim ki ben gerçekten yazarın anlatımını beğendim. Ve eğer farklı türde bir kitap yazarsa, yani bu serinin haricinde daha doğrusu bir kitap yazarsa kesinlikle alıp okumak isterim demiştim. Umarım bu sefer baş karakterdeki kızdan nefret etmem. Çünkü genelde birinci ağızdan yazıyor yazar. Bu yüzden de eğer o kızı sevmezsem muhtemelen kitaplı da sevemeyeceğim. O yüzden umarım kızı severim. Bu türdeki kitaplar hakkında konuşurken de sadece ön yargıyla konuşmak istemediğim için aldığım bir kitaptan bahsedeceğim şimdi size. Tezer Özlü'nün Çocukluğun Soğuk Geceleri adlı kitabı. Bazı kitaplarda da duygu anlatımı bölümüne girildiği zaman ve bu uzatıldığı zaman bu benim hoşuma gitmiyor bir okur olarak, genel olarak, ama bazen olabiliyor. Gerçekten üslubuyla çok iyi olan yazarlar var. Açıkçası bu tarz bir kitabı bana sevebileceğimi düşündüren yazar Stefan Zweig. Ben onun Satranç kitabını okudum. Satranç kitabı başından sonuna kadar duygu anlatımına sahip değil. Bir bölümünde gerçekten duygu anlatımına girdi yazar. Oradaki bir karakterin kendi başından geçen bir olayı anlatmasıyla duygu anlatımına girdi. Merak ederek okudum diyebilirim.
Bu yüzden de hani eğer oradaki duygu anlatımını beğendiysem belki de aslında bu şekilde bir anlatım tarzını, üslubunu beğenebilirim ümidiyle açıkçası bu kitabı aldım. Ve bu ay Ayşe Kulin'e ait iki tane kitap aldım. Bunlardan bir tanesi Handan, diğeri de Kanadı Kırık Kuşlar. Kanadı Kırık Kuşlar bildiğiniz gibi Hitler'in 1930'larda özellikle Yahudileri yakması ve onlara türlü işkenceler etmesiyle birlikte çoğu Yahudi ülkeyi terk etmek zorunda kaldı. Hatta çevredeki yerleri de terk etmek zorunda kaldı. Ve yine çoğu da Türkiye'ye geldi, yerleşti. Ve Ayşe Kulin de yine o ailelerden bir ailenin şu zamanki jenerasyonunu konu alıyor. Arkasındaki tanıtımda okuduğum kadarıyla en azından. Bir diğer kitabı da Handan. Tanıtımında hani pes etmeyen güçlü bir kadın karakterden bahsettiği için belki de almak istedim. Umuyorum ki kitabı da beğenirim. Diğer kitap Stephenie Meyer'ın Kimyager adlı kitabı. Bildiğiniz gibi Göçebe kitabının ardından Stephenie Meyer'ın yeni romanı Kimyager oldu. Ama bu sefer bildiğimiz ve alıştığımız genç kurgu tarzından ziyade polisiye kurgu tercih etmiş. Genel olarak çok farklı bir türe adım atmış. Kitabı okumaya başladım zaten, muhtemelen şuradaki ayracı fark etmişsinizdir. Şimdilik çok fazla içerisiyle alakalı bir yorum yapmak istemiyorum. Çünkü hepsini kitap yorumuna saklıyorum. Ve bir diğer kitap Mehmet Rauf'un Eylül kitabı. Eylül kitabı biraz psikolojik olan bir roman. Hatta direkt psikolojik olan bir kitap. Neden ben biraz dedim bilmiyorum. Hatta ve hatta ilk psikolojik roman. Her neyse, Eylül kitabı da benim ne zamandan beri almayı düşündüğüm ama bir türlü karar veremediğim kitaplardan bir tanesiydi. O yüzden bu kitabı da sepetime ekledim. Bir diğer göstereceğim kitaplar çocuk edebiyatı kitapları. Aslında bu kitaplar benim kitaplığımda vardı ama ben lise döneminde, işte bu sınav döneminde kitaplığımdaki çoğu kitabı başkalarına verdim ve kitaplık görmek istemiyordum, kitap görmek istemiyordum ve aralarında bazı ne yazık ki eski kitapların da olduğu kitapları o dönemdeki Elif, ona çok kızıyorum şu anda. Ama ne yazık ki dediğim gibi lise sınav dönemindeydi ve o dönemde böyle hiç kitap görmek istemiyorsunuz etrafınızda. En azından bana öyle bir durum oldu ve gerçekten çoğu kitabımı dediğim gibi başkalarına verdiğim için şu an pişmanım ama bilmiyorum, her neyse <laughs> kendimden yakınmayacağım. Tamam. Bu kitapları tekrardan kitaplığıma katmak istedim. Bir tanesi Polyanna, diğeri de Küçük Prens. Ben Küçük Prens'i çocukken okumuştum ve çok beğendiğimi hatırlıyorum ama tekrardan okumak istiyorum hatta.
Pollyanna'yı da yine annemde bu kitabın eski bir basımı vardı ve onu verdiğimi fark ettim. Ne kadar üzüldüğümü muhtemelen tahmin edebilirsiniz. Çünkü gerçekten çok güzel klasiklerden bir tanesi ve ben onu o dönemde o psikolojiyle nasıl heba ettim hiçbir fikrim yok. Trey kitabı bana ne zamandan beri tavsiye edilen kitaplardan bir tanesiydi. Hatta ve hatta Büşra Küçük'ün kitabından bile daha fazla tavsiye edildi ve gerçekten de çok güzel bir fantastik kitap olduğu söylendi. Arkasından, yani tanıtımından okuduğum kadarıyla Atlantis'te geçen bir hikayesi var. Ve bir diğer kitap Paulo Coelho'nun. Paulo Coelho'nun kitaplarını çok seviyorum. Daha doğrusu yazarın üslubunu çok seviyorum. 20. yüzyıl başında casuslukla suçlanarak idama mahkum edilen Mata Hari ile avukatı arasındaki yazışmalardan yola çıkarak kurgulanmış bir kitap. Bu arada ben yazarın Elif adlı kitabını unuttum ki kendi adımda olan kitabı her nasılsa unuttum gerçekten. Her neyse, Elif kitabı Rusya'da geçiyor ama aynı zamanda içerisinde Türk bir kadın karakter de var, Hilal isimli. Umuyorum ki diğer kitapları gibi bu kitabını da severek okurum. Bir diğer aldığım kitaplar Ayşe Kulin'in Sevdalinka adlı kitabı, Alexandra Cavelius'un Leyla adlı kitabı, muhtemelen yanlış telaffuz ettim, ve Sinan Akyüz'ün İncir Kuşları adlı kitabı. Bu kitapların ortak özelliği, yani ortak konusu Bosna soykırımını konu almaları ve ben de açıkçası biraz o dönemde neler yaşanmış, neler olmuş tarzında birazcık merak ettiğim için bu kitapları almak istedim, okumak istedim. Tabii ki burada biraz daha kurgu tarzında işleniyor ama genel olarak yine gerçeklere dayandırılarak yazıldığı için dediğim gibi merak ettim. Ve bir diğer kitap Akila Azra Kohen'in Aiden kitabı. Evet, bu kitabı. Bu kitabı, onun bu kitabı. Aiden. Aiden, Aiden,
2,000 years later.
Aiden, Aiden, Aiden kitabı. Her neyse, dediğim gibi henüz kitabı okumadım ama arkasındaki tanıtımına baktığım kadarıyla dış gezegenlerle alakalı, dış gezegenlerle değil de biraz daha farklı bir dış gezegen işlenmiş gibi hissettim. Biraz fantastik tarzda olan bir kitap. Aşk kitabı bana lisede çok yakın bir arkadaşım tarafından tavsiye edilmiş olan bir kitap. Ve ben aslında o zamandan beri hep rafta da görüyordum ve sürekli alsam mı almasam mı diye arada kalıyordum.
Ama sonunda dedim ki ya gerçekten hani alayım artık bu kitabı. Çünkü Simyacı kitabında da aynı şey oldu. Yine önyargılı olmayacağım. Belki de çok seveceğim bir kitap olacak. O yüzden de bu ayki alışverişimi yaparken arasına Elif Şafak'ın Aşk kitabını da ekledim. Diğer bir kitap Dan Brown'un Cehennem adlı kitabı. Gerçekten çok iyi olduğu söylenen bir kitap. Yine ne zamandır almak istediğim kitaplardandı. Aslında sanırım bu ay uzun zamandan beri almak istediğim ama hep böyle bir arada kaldığım kitapları almışım gibi bir şey oldu yani. Bir diğer kitap Asude'nin Babam İflas Edince adlı kitabı. Açıkçası normalde çok fazla almayı düşünmediğim bir kitaptı. Ama sonra dedim ki bu ay gerçekten çok ciddi kitaplar aldım. Özellikle Bosna Soykırımı ve Ayşe Kulin'in kitapları, Kanadı Kırık Kuşlar vesaire. Eğer o kitapları okursam muhtemelen gerçekten üzüleceğim, yani üzgün olacağım. Ve hani bu tarz kitapları da hani kafamı dağıtmak için okuyabilirim düşüncesiyle aldığım bir kitap açıkçası. Ve bir diğer kitaplar tahmin edebileceğiniz gibi birincisi Fantastik Canavarların sahne senaryosu değil, pardon, film senaryosunun kitap hali versiyonu. Bir diğeri de Harry Potter ve Sırlar Odası kitabının resimli versiyonu. Benim kitap alışverişim bu kadardı. Yine kitaplığıma bir sürü okumam gereken, okumak istediğim, daha doğrusu hani zorunluluk tarzında değil de gerçekten okumak istediğim bir sürü kitap daha eklendi. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım bu videoyu da beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.